Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte SAFTİRİK Batsın Bu Dünya kitabını okuyacağız. Geçelim. Mart, Pazartesi. Annem hep arkadaşlarının gelip geçici, ailenin ise kalıcı olduğunu söyler. Eğer bu doğruysa yandım demektir. Yani tamam ailemi seviyorum falan filan ama bizim bir arada yaşamamızın pek doğru olduğunu sanmıyorum. Belki de ileride hepimizin aynı ileride hepimizin ayrı evlerde yaşasak ve yalnızca bayramlarda, özel günlerde, tatillerde filan görüşsek daha iyi olur. Ama şu an için durum pek iç açıcı değil. Annemin sürekli aile mesajının dayatması beni şaşırtıyor. Çünkü kendi de kız kardeşiyle pek iyi anlaşamıyor. Belki bunu bana ve kardeşlerime sürekli tekrarlaması halinde kendisinin de bir kardeşiyle arasının düzeleceğini düşünüyor. Ama onun yerinde olsam kendimi kandırmazdım. Sanırım annem Rowley ile durumumun konusunda kendini daha iyi hissetmemi sağlamaya çalışıyor. Rowley bizim mahallede çalıştığından beri benim en iyi arkadaşımdı. Ama son zamanlarda aramız hiç iyi değildi. Hepsi bir kız yüzündendi. Hep benim bir ilişki yaşayacağımı ve herkesin Rowley'e acıyacağını düşünürdüm. Küçük Greg, Bay Rowley'e bir sosisli sandviç vermek ister misin? Evet baba. Sanırım Rowley'i kendisinden hoşlanan bir kız olduğu için takdir etmeliydim. Ama sevinmek zorunda olduğumu hiç sanmıyorum. Eski güzel günlerde yalnızca Rowley ve ben vardık. Birlikte takılıyor, canımız ne isterse onu yapıyorduk. Canımız öğle yemeğinde çikolatalı sütle boncuklar mı yapmak istedi? Hemen yapıyorduk. Ama şimdi aramıza bir kız girdi ve her şey tamamen değişti. Çok çocukça. Rowley nerede? Kız arkadaşı Abigail orada. Or- Arkadaşlar bu kadar yeterli. Bay bay.